Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, cayır cayır yağlarımızı yakacak, bağırsaklarımızı gümbür gümbür çalışacak bir kür ile sizlere merhaba demek istiyorum. Çok kolay, çok da sağlıklı bir kür arkadaşlar bu. Bunu bir ay boyunca gece yatmadan yemenizi tavsiye ediyorum. Çok affedersiniz, eğer kabızlığınız var ise dilediğiniz saatte de yiyebilirsiniz. Kabızlığınızı zaten yarım saat, bir saat içerisinde götürecek bir kür bu. Şimdi gördüğünüz gibi yoğurdumu kasemize koyduk. Aşağı yukarı 4 yemek kaşığı kadar yoğurt. Üzerine 1 çay kaşığı pul biberi koydum ben. Şimdi yine 1 çay kaşığı dolu doluya olmaksızın kimyon. Yine aynı şekilde yoğurdumuzun üzerine koyduk ve yarım limon arkadaşlar. Şu iyice suyunu sıkalım. Evet. Şimdi iyice karıştıralım. Arkadaşlar dediğim gibi bunu bir ay boyunca hiç üşenmeden, gece yatmadan yerseniz özellikle basen ve göbek çevresindeki yağlardan, kilolardan eksildiğinizi göreceksiniz. İnce bir bel, basen ve göbekle karşılaşacaksınız. Sadece bir ay yapmanız yeterli ama bir ay boyunca bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Herhangi bir sağlık probleminiz yok ise acıdan dolayı pul biber acı olabilir. Onun dışında arkadaşlar gerçekten kabızlığa da iyi geliyor. Dediğim gibi bağırsak çalıştırıyor. O yüzden bağırsaklarınızı sindiremiyorsanız, kabızlığınız var ise onu da gün içerisinde tekrar bu karışımı yapabilirsiniz. Zaten kabızlıkla ilgili birkaç tane videom var. Sayfamda bakarsanız işinize yarayan hangisi olursa onları da deneyebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İşinize yarayacak. Görüşürüz inşallah. Sağlıcakla kalın.